Bugün Kireçburnu'nda sokakları inceliyoruz ve ilk gördüğümüz Kireçburnu Gençlik Spor Kulübü. Evet, şöyle sokaklardan yukarıya doğru devam edelim. Kireçburnu'nda oldukça güzel bir yer. Sokakları, güzel konaklarıyla çok hoş bir yer. Evet, hemen karşıda güzel yeşil bir bina yer alıyor yine. Cumbalı bir ev. Terasına dönen muhtemelen çok güzel bir manzara mevcut. Şöyle sokağın ilerisine doğru devam ediyorum. Evet, hemen şöyle sola döndüğümüzde güzel bir merdiven var. Oraya doğru ilerleyelim. Evet, burada yeşil evin yan cephesinden de görünüşü. Sokakta ilerlemeye devam ediyorum. Oldukça sakin bir yer. Evet, merdivenlerin olduğu bölüme geldik. Burası bildiğiniz üzere Leyla Mecnun'da çok defa kullanıldı. Şu merdiveni de hatırlarsınız izleyenler. Yani benim hatırladığım mesela bu sahnede burada İsmail abinin Görünecek Adam sahnesi burada çekilmişti. Bunu hatırlıyorum. Burası da yine merdivenlerden yukarı doğru bakalım. Yine güzel evler. Bahçeli. Oldukça hoş.
Evet, merdivenlerin sonuna geldikten sonra bizleri güzel bir sokak karşılıyor. Yani şöyle döndüğümüzde bizi görüyoruz. Buradan da yine yukarıya doğru devam eden merdivenli sokak var. Burası Kireçburnu'nun yine farklı bir yeri. Şöyle yukarıya doğru devam edelim. Burada güzel beyaz bir villa bizi karşılıyor. Şöyle ileriye doğru bakacağız. Neler var? Evet, şöyle sokağın sonuna geldiğimizde burası Kireçbayırı Sokak. Şöyle oldukça güzel bir görüntüsü var. Son derece sakin. Bu şekilde yukarıya doğru sokaklar devam ediyor. Evet, buradan geri döndüğümüzde de bizi enfes bir görüntü karşılıyor. Tam karşıda Yavuz Selim Köprüsü'nü görüyoruz. Üçüncü köprü. Şimdi köprüye doğru yavaş yavaş yürüyorum. İstanbul'un en hoş görüntülerinden bir tanesi sanırım. Aynı zamanda da bir tankerin geldiğini görüyoruz. Arkasında da yardımcı teknesi yer alıyor. Evet, az önce merdivenlerden gelip sola dönmüştük. Sağa dönmüştük daha doğrusu. Şimdi sola devam ediyoruz. Yolun aşağısında bakalım neler var. Evet, hemen yan tarafta bir ilkokul var. Şükrü Naili Paşa İlkokulu. Biraz daha ilerlediğimizde ise herkesin çok yakından bildiği Erdal Bakkal. Binanın önünde şu anda oldukça kötü görünümlü bir havası var. Henüz herhangi bir bakım yapılmamış. Gördüğünüz gibi.
Hemen yakında da yanında da bir okul var. Şöyle de baktığımızda az önce ilerlediğimiz sokak yer alıyor. Erdal Bakkal'ın son hali de bu şekilde. Leyla ile Mecnun dizisinin çekilmiş olduğu en bilinen yerlerden bir tanesi. Evet, şimdi aşağı doğru devam edeceğiz ama daha öncesinde şuradan bir manzaraya da bakmadan geçmeyelim. Yemyeşil bir ortam. Evet, Erdal Bakkal'ın olduğu yerden aşağı doğru devam edelim. Burada küçük, alçak bir eski bir viranelik yer var. Burası da böyle kalmış. Mahallenin herhalde özelliği bu. Eski binalar olduğu yerde kalıyor. Bu köşeyi de en çok herhalde Leyla ile Mecnun ve Behzat Ç'nin birlikte çekildiği o bölümden hatırlıyoruz. Behzat Ç. buradan gelip park ediyor ve sonra Erdal Bakkal'a doğru devam ediyordu. Evet. Evet. Şimdi manzaraya da bir bakalım. Kireçburnu'nun harika bir manzarası var gerçekten. Adeta bir İstanbul masalı. Karşı taraf Sarıyer. Sarıyer'in açığında da üçüncü köprü yer alıyor. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Evet, şimdi buradan aşağıya doğru da dönelim ve devam edelim. Evet, çok güzel bir sokak var burada da. Şöyle üst tarafları da görebiliriz. Evet, burada merdiveni var. Merdivenden sahile doğru devam ediyoruz. Oldukça dik merdivenler. Merdivenlerden de çok güzel manzarayı şahit olabiliyoruz. Yine Karadeniz'e açılan Marmara Denizi'nin olduğu bölüm. İnsan gerçekten izlemeye doyamıyor.
Haydi aşağı doğru ilerleyelim. Şimdi Kireçburnu'nda sahilde Haydar Aliyev Caddesi. Burası sahile inen bölüm. Şimdi buradan karşıya geçip sahile bakalım. Evet, Kireçburnu'nun bu tarafında Haydar Aliyev Caddesi'nin hemen yanında da Haydar Aliyev Parkı bulunuyor. Önce bir parka bakalım, sonra da sahilde izlemeye bakacağız Kireçburnu'nu. Hemen sol tarafa döndüğümde de meşhur Kireçburnu fırını yer alıyor. Hemen sahilde. Evet, parkta bu şekilde. Hemen burada Haydar Aliyev'in bir büstü yer alıyor. Sahil direkt karşımızda. Üçüncü köprüyü çok net bir şekilde görebiliyoruz. Haydar Aliyev'in büstünü de hemen inceleyelim. Evet. Parkın şöyle bir alanı daha bulunuyor. Sahile bakalım biraz. Evet, sahilde sola doğru yürüyeceğiz. Çünkü Leyla ile Mecnun'un en popüler bölümünün çekildiği yere gideceğiz.
Ben Sarıyer'deyim, teknelere bakıyorum gaga. Tekne tekne.
Evet, sahilde ilerliyoruz. Burada da çok güzel bir bahçe yer alıyor. Bir gül bahçesi. Kireçburnu'nda.
Yeşil ve kırmızının bir arada bulunduğu çok güzel bir alan olmuş. Evet. Burası da Kireçburnu sahilinin herhalde en kilit noktası. Leyla ile Mecnun dizisinin en popüler sahnelerinin çekildiği yer burası. İsmail abi ve Mecnun'un, yani İsmail abi hop, İsmail abi hop diye sesini ezberlediğimiz o sahneler burada çekiliyor. Şöyle manzarasına da bir göz atalım. Burası var. Çok Evet. İnsanlar genelde burada oturup keyif yapıyorlar açıkçası. Birçoğumuz için böyle yerlerde zaman geçirmek önemli. O sahnenin ağırlıklı olarak çekildiği yer de burası. Şöyle oraya da bakalım. Evet, şimdi sahilde ilerlemeye devam edelim. İstanbul'un Karadeniz'e açılan bölgesinde yer alan Kireçburnu'nu adım adım gezdik ve oldukça beğendiğim bir yer burası. Çok güzel, havadar bir yer. Sakin bir yer. Çiçekleri, denizi, yürümek için de oldukça güzel bir alanı var. Keyifle bir şekilde vakit geçirebilirsiniz buraya gelirseniz. Kireçburnu'nun hikayesi bu şekilde.